Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle beraber Among Us'ta yeni bir mod gelmiş galiba. Mahmut, doğru mu?
Evet abi doğru, doktor modu geldi, artık doktor olabileceğiz ya, inanabiliyor musun? Doktorum ben artık.
Vay be, doktor modu neymiş ya? Çok değişik bir mod galiba. Arkadaşlar ben size hemen anlatayım doktor modu nasıl oluyor. Şimdi her zamanki gibi normalde bir tane impostor var. Geri kalanlar işte crewmate oluyor. Bir tane de ekstra olarak doktor oluyor arkadaşlar. Doktorlar ölüleri bulup şeye götürüp, hastaneye götürüp orada iyileştirebiliyorlar. Tekrar canlandırabiliyorlar ölüleri. Bence çok güzel bir mod olmuş. Bu arada herkes de doktorun kim olduğunu görebiliyor. Baya güzel bir mod. İsterseniz şimdi geçelim. Eğer bu serinin devamını istiyorsan videoyu beğen, kanala abone ol ve bildirimleri aç. Şimdi videoya geçiyoruz. Allah, vallahi çok heyecanlandım ben Mahmut ha. Acaba nasıl bir mod ya, çok merak ettim. Acaba direkt hemen doktor olabilir miyiz ya? Ben doktor olmak istiyorum çünkü cesetleri taşımak istiyorum. Ulan elbise giysek mi Mahmut ya, ne diyorsun? Yakışır mı şunlar? Aa bak. Aha bak, bu şeye benziyor biraz, eşofman altına benziyor. Tamam, bu güzel, bu güzel. Bu dursun, bu dursun. Mahmut, acaba doktor olabilir miyiz hemen ya, ne diyorsun?
Abi ben sana bir şey diyeceğim. Abi sen nasıl doktor olacaksın? Sen doktor olamazsın ki.
Niye oğlum, ne var, benden mis gibi doktor olur yani. Tamam tıp okumadık ama yani sonuç olarak doktorluk yapabilirim bence.
Abi sen YouTuber'sın, doktor olamazsın ya. Sen beni dinle.
Tamam oğlum tamam, olamam doktor ya. Hadi oğlum o zaman ben de impostor olurum, hadi lan. Ulan gene crewmate olduk ya. Ulan hep bunu oluyorum zaten ya. Sürekli görev yapıp duruyorum, başka bir şey yapamıyorum. Acaba impostor kim ya? Dur bakayım bir. Aa şurada görev varmış. Şu görevi bir yapayım. Hemen. Görevi de hiç sevmiyorum lan. Bu ne? Tıklayıp duruyoruz anca. Hop 13 oldu. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oğlum şu yanımdaki gezen kim lan? Ana. Vent'e girebiliyor mu ben? Dur bakayım. Aha. Lan ben vent'e girdim. Lan Mahmut, nasıl oluyor bu iş? Oğlum ben crewmate değil miydim lan? Ben vent'e nasıl giriyorum? İmpostorlar giremiyor mu buna?
Ya abi sen de hiçbir şey bilmiyorsun ya. Bu görevde sen de girebiliyorsun abi ventlere falan. Herkes girebiliyor vente.
Mahmutcum bir saniye. Heh tamam yaptım. Oğlum şu görevden de gıcık oluyorum ya. Yok bir hızlı geçiriyorsun diyor. Yok bir yavaş geçiriyorsun diyor. Lan zaten doktor da olamadım, impostor da olamadım. Crewmate crewmate dolanıyorum ya. Aha burada biri var. Mavi, sarı, kırmızı, kırmızı, mor. Tamam bunu yaptık. Lan dur lan, oraya girmeyecektim lan. Lan dur lan, oraya girmeyeceğim lan. Heh.
Tamam, en sevdiğim görev bu ya. Hemen bir tane yapıyorum bitiyor ya. Çok iyi ya. Şu yukarıdakine gidelim bakalım. Oğlum nerede lan bu millet? Doktor nerede? İmpostor nerede? Neredesiniz siz? Nerede bu devlet? Oğlum burada benim görevim yok muydu Mahmut ya? He şuradaymış. Tamam Mahmut. Mahmut tamam kızma ya.
Abi ben artık sana hiçbir şey demek istemiyorum. Zaten 1000 abone olmuşsun. Bizi unuttun gittin ha. Abi onu nasıl yanlış tıkladın ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 abi ben bile biliyorum ya. Tamam yaptın abi. Tamam abi sen de bana kızma. Abi ama ben sana küstüm.
Ya Mahmut bir dakika dur, küsmenin sırası mı? Lan doktor öldürmüşler. Lan doktor öldürmüşler. Doktor kim öldürdü? Oğlum o adam bizi kurtaracaktı zaten, yabancı yabancı konuşuyorsunuz, hiçbir şey anlamıyorum ben sizin dediklerinizden ya. İspanyolca mıdır, Fransızca mıdır, İtalyanca mıdır, hiçbir şey anlamıyorum zaten. Bari İngilizce konuşun, İngilizce az buçuk biliyoruz ya.
Oha abi sen İngilizce biliyor musun?
Biliyorum oğlum tabi ya, İngilizce konuşmakta ne var sanki? Mahmut. What's your name Mahmut? What's your name?
My name is Mahmut. Abi onu ben de biliyorum, onu bilmekte ne var?
Vay arkadaş, bir tane cümle biliyorum. Onu sen de biliyormuşsun Mahmut. Vallahi yapacak bir şey yok. Benim İngilizce bu kadar. Hadi lan artık doktor olayım. Hadi doktor olayım, impostor olayım, artık bir şey olayım. Ne oldu lan? Ana impostor çıktı, kazandık. Hadi Mahmut gene iyisin lan. Bedavadan beleşten oyun kazandın lan Mahmut.
Abi beleşçilik bizim işimiz. <laughs>
Hadi lan artık. Başlayın şu oyuna. Bu sefer doktor ben olacağım. Biliyorum, inanıyorum. Doktor olmaya inanıyorum. Hadi artık. Hadi. Lan yine crewmate olduk oğlum ya. Bütün inancımı kaybettim lan. Galiba ben doktor olamayacağım ya. Mahmut acaba doğru mu konuşuyor bilmiyorum ki ya. Dur şuradaki kart gıcık görevi yapayım. Dur bakayım. Aha vallahi tek attım ha. Vallahi tek attım. Lan dur, buradan aşağı doğru inmiyor doğru. Lan elektrikte 10 tane görev var lan. Gideyim de şöyle elektrik. Aha. Lan. Lan beni kim öldürdü? Lan. Lan Türk. Ulan niye beni öldürdün? Ben de Türktüm ya. Bir de cesedimi oraya taşıdı. Lan oğlum ne biçim impostersın lan. Ben de Türk'üm, beni niye öldürüyorsun ya? Allah'ım ya Rabbi ya. Bütün şimdi bir sürü görevim var zaten ya. Hem crewmate oluyorum hem doktor oluyorum hem bir sürü görev yapıyorum lan. Bu ne biçim oyun lan? Ulan Türk. Seni yazdım oğlum. Hani dostluk lan biz. Hani Türkler dostu. Türk kardeşliği nerede? Hayalet hayalet burada, şunun içinden geçiyorum ya. Ulan Türk var ya. Mahmut bu bize yanlış yaptı oğlum. İnşallah oyunu kaybeder Türk. Oğlum zaten bir ton yabancı var lan. Sen niye beni kesiyorsun? Git başkalarını kes lan. Görmüyor musun ismim Emirhan'la? Görmüyor musun? Kesin beni YouTube'dan tanımıyor arkadaşlar. Aha. Buldunuz mu beni? Ulan doktor da öldürmüş. Ulan başka biri daha öldürmüş. Ulan Türk. Ulan Türk. Oğlum ne yapacağız? Bak ya. Bir de gitti milleti kandırdı bak. Yeşil attırıyor oyundan. Ulan Türk. Kazandın lan oyunu. Oğlum tamam Türkler kazansın da ben de kazanayım. Ben de Türk'üm ya. Benim ne suçum var oğlum, tamam Türk kazandı. Mutlu mu olmam lazım acaba şu an yabancıların yanında Türk'ün kazanması iyi mi oldu bilemedim şu an yani.
Ulan bir doktor olsam var ya. Bütün herkesi iyileştiririm, kimseyi öldürtmem lan. Oğlum hadi artık doktor olma sırası bende. Hadi artık. Aha. Aha. İmpostor olduk lan. Lan Mahmut impostor olduk. Oğlum doktorumu mu öldürsem lan, ne yapsam şimdi? Şimdi kimi öldüreceğim ben? Aha doktor en önden gidiyor. Doktor en önde bak, doktor orada. Aha doktor şeye girdi. Ne yapayım ne yapayım? Aha şurada görevim varmış gibi yapayım. Dur dur dur. Mahmut dur, şu an çok heyecanlandım. Lan şunu öldürsem mi lan? Lan şunu öldür lan. Aha cesedi de taşıdım. Cesedi de buraya taşıdım. <laughs> Lan yukarıya taşıdım. Lan nerede öldürdüm, yukarıya taşıdım lan adamı. Lan ne eğlenceliymiş bu ceset taşıma işi ya. Ha ışıkları kapatmışlar. Dur bakayım dur bakayım, doktor nerede? Aha bir daha götürüyor. Tamam o da impostor, o da impostor. O da başka bir yere ceset taşıyor. <laughs> Dur şunları da kapatayım da açamasın kimse ışıkları. Hadi oğlum kimse gelmiyor lan, elektrikler kesilmiş oğlum. Nasıl görev yap? Aha doktor geldi. Merhaba doktor bey. Şunlarla biraz oynayayım. Lan dur şunları açıyorum. Lan oğlum lan aç. Heh tamam açtı. Ulan şu doktoru öldürsem var ya hemen. Aha. Ulan iyi ki öldürmemişim ha. Burada başka bir adam varmış. Dur bakayım bir. Burada da görev yapıyormuş gibi yapayım. Doktor bey bekleyin, ben de geliyorum doktor bey. Doktor bey nereye gittiniz? Hastanede yoksunuz. Buradan kameralara bakayım bakayım kim varmış. Evet kimse yok. Aha lan kazandık lan, aferin kız sana. Aferin. Aa bak Mahmut abin var orada.
O benim abim değil.
La oğlum görmüyor musun işte abin. Aa bak sana arkasını dönmüş ama abin yani o senin.
Ya onun benim abim olabilmesi için ilk önce yeşil olması lazım. Benim en büyük abim sensin. Ben seni seviyorum Emirhan abi.
Lan vallahi beni duygulandırdın Mahmut ha. Vallahi duygulandım şu an. Ama bir kere de doktor olsak daha çok duygulanacağım. Hadi artık doktor olmak istiyorum. Lan biri daha eklendi, başla başla. Lan biri daha eklendi, başla başla başla. Hadi doktor sırası bende, doktor sırası bende. Sıra bende artık. Hadi Mahmut. Mahmut sinerji. Mahmut enerjini ver. Aa. Aa vallahi doktor oldum Mahmut. Mahmut doktor olduk lan. Lan hani olamazdım. Lan oldum lan, doktorum lan ben. Öldürün lan birbirinizi, ben taşıyacağım, tamir edeceğim onu. Tamir edeceğim. İyileştireceğim yani. Hastaneye götüreceğim. Hadi biriniz ölsün de hastaneye götüreyim onu ya. Nerede oğlum, ölüler yok mu? Ulan ölmemem lazım benim ya. Şu acaba sarı impostor mu lan? Beni öldürmeyin bak sakın ha. Ben doktorum oğlum. Milleti tamir edeceğim lan. Aha.
Lan ölmüş biri. Lan iki kişi ölmüş. Oğlum iki kişi ölmüş ya. Lan oğlum doktor bir iş yapmıyor diye iki kişi çıktı zaten ya. Bu ne biçim doktor dedi. Aha üçüncüsü de çıktı. Oğlum ben vallahi güzel doktorum ya. Daha kimseyi göremedim, o yüzden tamir edemedim arkadaşlar. Çıkmayın şu oyundan. Bakın bir tane impostor kaldı. Birini öldürünce bitecek oyun. Ya kaybettik ya. Vallahi kaybettik ya. Bir tane kill alınca kaybedeceğiz ya. Impostor gider birini öldürür kazanacak ya adam. Ulan ne yapsak ya? Kim acaba, kim olduğunu da bilmiyoruz ki. Dur şu çöpü dökeyim bari ya. Bari biraz daha temizlik yapayım da yani. Şurada radyo mu bozulmuş? Radyo bozulmuş. Bir saniye. Lan bunu nasıl yapıyoruz? Lan Mahmut. Lan Mahmut. Oğlum bu radyo niye düzelmiyor? Aha. Hop yaptım. Tamam yaptım. Oğlum kaybedeceğiz. <laughs> Kaybettik. Ya bir kere doktor olmuştum, onda da hemen kaybettik ya. Millet bu ne biçim doktor dedi çıktı ya. Aha vallahi 4 kişi başlıyoruz. Hadi yine doktor olabilirim bence. Bence yine doktor olabilirim. Aha vallahi doktor oldum. Mahmut yine doktoruz. Yine doktoruz. Tamam bu sefer kurtarabilirim. Bu sefer kurtarabilirim. Bakın ismim de yeşil, üstüm de yeşil zaten. Benim en sevdiğim renk zaten yeşil. Ben doktorum ya. Tamam 4 kişi bir beraber duralım. Birisi öldürürse ben taşırım onu, gider tamir ederim. Sıkıntı yok. Lan oğlum beni niye öldürüyorsun ya? Beni niye öldürüyorsun? 2 saniye boşluk bıraktılar. Orada da hemen beni öldürdü. Bir de cesedimi taşımış götürmüş. Nereye götürdü lan cesedimi? Lan bari cesedim ortalıkta dursaydı. Gelip bir dua okurduk, bir Fatiha okurduk ya. Götürmüş cesedimi de. Ya bunu da kaybedeceğiz ya.
Abi ben olayı çözdüm. Bunlar sana komplo kurmuşlar yine. Bizim kaybetmemiz için oynuyorlar. Zaten sen doktordun. Doktorluğunu iyi yapacağını bildikleri için. Bak hemen kaybettik. Ben biliyorum abi.
Vallahi galiba doğru söylüyorum bu sefer Mahmut. Mahmut ilk defa doğru bir şey söyledin lan. Galiba gerçekten benim güzel doktorluk yapacağımı bildikleri için hemen beni öldürüyorlar ve kazanıyorlar bir şekilde. Doğru söylüyorsun Mahmut.
<laughs> Teşekkür ederim abi.
Evet, bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Eğer daha fazla Among Us yeni yeni modlar serisinin devamını istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Mahmut'ta da daha fazla seri gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Hadi kaçtım ben. Bay bay.